Fx eşittir x kare eksi 4x artı 5 parabolün tepe noktasının koordinatları toplamı nedir diyor. Şimdi tepe noktası neydi? T, R, K ile gösteriyorduk. Burada R neydi? Eksi B bölü 2A idi. Hemen yerine yazalım. Eksi eksi 4, 4 bölü 2'den 2. Sonra F2 de bizim K'mız oluyordu. 2 yerine yazarsak ne olur? 2'nin karesi 4 eksi 8 artı 5. Bu da ne olur? 1 olur. Demek ki tepe noktasının R'si neymiş? 2, K'sı neymiş? 1. Koordinatları toplamı 2 artı 1'den doğru cevabımız 3 olur. Yani D doğru seçenek. Parabollerin tepe noktaları aynı noktada olduğuna göre D artı E nedir diyor bize. Şimdi şunun tepe noktasını T1 diyelim. R, T, R, K'sı. R neydi? Eksi B bölü 2A idi. Oradan 2 bölü 2'den 1. T1 1'e 1 yerine yazarsak ne olur? Eksi 1 eksi D olur. Diğerine de T2 diyelim. T2'sinin tepe noktasına da M'e N diyelim. Buradan M ne olur? Eksi B bölü 2A idi. Yerine yazarsak E bölü 2 çarpı 1 bölü 2'den 1 yani E oldu bunun tepe noktası. T2'nin yani R'si neymiş? E'ymiş. Sonra ne olur? E kare bölü 2 eksi E kare sonra eksi 2 oldu. Tamam, buradan E'nin 1 olduğunu gördük. Tepe noktaları aynı olacakmış. E1 ise T2'nin koordinatları şunlar olmaz mı? 1'e 1 bölü 2 eksi 3 eksi 5 bölü 2 oldu. T1'i de biliyorduk. Neydi? 1'e eksi 1 eksi D idi. Buradan bunlar da birbirine eşit. Eksi 1 eksi D eşittir. Eksi 5 bölü 2. At o yanına at o yanına. 5 bölü 2 eksi 1 eşittir D. D buradan ne olur? 3 bölü 2 olur. Bize neyi soruyor? D ile E'nin toplamı, yani D ne? 3 bölü 2, E ne? 1. Topladığımız zaman 5 bölü 2 yani E doğru seçenek. A ve N sıfırdan farklı birer gerçel sayı olmak üzere tepe noktası T, N, N olan bir parabolün denklemi verilmiş. A artı N nedir diyor. Şimdi bu parabolün tepe noktası T, R, K'sını bulalım. R neydi? Eksi B bölü 2A idi. Tamam. Oradan eksi B eksi eksi 2A, 2A bölü 2'den bunun R'si A'ymış. Demek ki tepe noktası A'ya A noktasıymış. N'e N dedi, A'ya A. N A'ya eşit ya aynı zamanda. Öyle oluyor. Çünkü A yerine yazalım. Şimdi F A'yı bulalım. F A nedir? A kare eksi 2A kare artı 3A. Bu neye eşitmiş? A'ya. Buradan eksi A kare olur burası. Eşittir. Eksi 2A olur. Buradan A kare eşittir 2A ise A'mız ya 0'dır ya da 2'dir.
A ve N sıfırdan farklı diyor. O zaman A'mız 0 olamaz. A'mız aynı zamanda N'e eşitti. Bize neyi? A ile N'in toplamını soruyor. 2 artı 2'den doğru cevabımız 4, yani D doğru seçenek. Aşağıda verilen y eşittir fx parabolünün tepe noktası y ekseni üzerindedir. Parabol x eksenini A ve B noktalarında kesmektedir. AB 12 birim olduğuna göre f eksi 2 kaçtır? Şimdi tepe noktası burada olduğuna göre o zaman bunun kolları şöyle eşittir arkadaşlar. Bu eşitlik vardır. Kolları eşit olduğuna göre AB uzunluğu da 12 olduğuna göre o zaman buranın koordinatı 6, kökü buranınki eksi 6'dır. O zaman fx neymiş? A çarpı x eksi 6 çarpı x artı 6'dır. F0 ne? 18. 0 verip 18 eşitleyelim. A çarpı 0 verirsem eksi 6, 0 verirsem 6 eşittir. Burası 18. Eksi 36a eşittir 18 ise A buradan eksi 1 bölü 2'dir. Tamam, fx ne olur? Eksi 1 bölü 2 çarpı x eksi 6 çarpı x artı 6. Bize f eksi 2'yi soruyor. Eksi 2 yerine yazarsak eksi 1 bölü 2 çarpı eksi 8 çarpı 4. Şununla şu artı olur. Şununla şu gider 2. 2, 2, 8, 16. Bakıyoruz. C doğru seçenek. Aşağıda y eşittir fx parabolü verilmiştir. Tepe noktası verilmiş. Parabolün denklemi nedir diyor. Şimdi parabolün tepe noktası bilinenin denklemi neydi? Fx eşittir a çarpı x eksi r'nin karesi artı k. Buradan fx eşittir a çarpı x eksi 1'in karesi artı 4. Şimdi bu nokta ne noktası? Eksi 1'e 0 noktası. X eksi 1 yaz. Yani f eksi 1'i bul diyor bize. A çarpı eksi 1 yazarsam karesi 4 artı 4. Bu eşittir neymiş? 0'mış. Buradan a'nın eksi 1 olduğunu gördük. Fx demek ki şuymuş. Eksi 1 çarpı x eksi 1'in karesinde x kare eksi 2x artı 1 bir de artı 4 şeklinde yazayım. Fx ne olur? Eksi x kare artı 2x eksi 1 artı 4 artı 3 olur. Eksi x kare artı 2x artı 3, yani A doğru seçenek. Aşağıda gx eşittir eksi 1 bölü 2 çarpı x eksi 1'in karesi artı 2. O zaman gx'in tepe noktası, şuradaki tepe noktası 1'e 2 noktasıdır. Bu 1'e 2 noktası aynı zamanda fx fonksiyonu da tepe noktasıdır. O zaman fx'i yazacak olursak a çarpı x eksi 1'in karesi artı 2'dir. 0 yazdığımız zaman burası neye geliyormuş? 3'e geliyormuş. F0'ı bulalım hadi. A çarpı 0 yazarsam 1 artı 2 eşittir. Bu 3 şeymiş. A burada ne olur? 1. Demek ki fx neymiş? X eksi 1'in karesi artı 2. Açıyor, şıklarda açık hali var. X kare eksi 2x artı 1 artı 2 artı 3 olur. X kare eksi 2x artı 3 bakıyoruz. C seçeneği doğru seçenek.
Aşağıda fx ax eşittir ax kare artı bx artı c parabolü verilmiştir. Buna göre a artı b eksi c eksi 17 olduğuna göre parabolün tepe noktasının koordinatları toplamı kaçtır diyor. Şimdi parabolün tepe noktasının koordinatları toplamını soruyor bize. Şuradan çizelim. Burası buraya şuraya eşit olacak. Doğru mu? Burası 2. O zaman 8 birim olacak. 2 olacak. O zaman burası 4 olacak. O zaman bu tepe noktasının TRK'sı eksi 2'ye K. Tamam, eksi 2'yi bulalım. Neydi? R eşittir eksi B bölü 2A idi. R eşittir eksi B bölü 2A eşittir eksi 2 olur. Buradan B eşittir 4A olur. Bu bir dursun. Şimdi bizim bildiğimiz fx eşittir A çarpı x artı 6 çarpı ne var? X eksi 2 var. Buradan fx eşittir A çarpı x kare a, eksi 2x artı 4x eksi artı 6x 4x eksi 12 olur. Buradan fx eşittir ax kare artı 4ax eksi 12a. Buradan b'nin 4a olduğunu gördük. Buradan demek ki a'mız zaten a idi. B'mizin 4a, c'mizin de buradan şu c şu ya eksi 12a olduğunu gördük. Şimdi bize ki a ile b'yi topla, yani a artı 4a 5a. Sonra c'yi çıkar diyor. Artı 12a olur. Eşittir eksi 17. A buradan ne oldu? Eksi 1 oldu. A eksi 1 ise B ne olur? Eksi 4 olur. C ne olur? 12 olur. Demek ki fx fonksiyonumuz şuymuş. Fx eşittir ax kare eksi x kare eksi 4x artı 12'ymiş. Şimdi bunun tepe noktasının eksi r'sini bulmuştuk. F eksi 2'yi bulursak k'yı bulmuş olacağız. K'yı bulalım. Eksi 2'nin karesi 4. Önünde bir eksi var. Eksi 4 artı 8 artı 12 olur. Buradan 20 16 olur. Demek ki tepe noktası eksi 2'ye 16'ymış. Bunun koordinatları toplamı ne eder? 14 eder. Yani B doğru seçenek. Aşağıda tepe noktasının koordinatları T küçük r küçük r olan y eşittir fx parabolü verilmiş. F6 eşittir eksi 6 olduğuna göre f eksi 2 nedir diyor. Şimdi tepe noktasını biliyoruz biz. O zaman fx eşittir a çarpı x eksi r'nin karesi artı k'nın yerine de r gelmiş. Tamam, buradan şuradan 0'a 0 noktasından geçiyor. X'in yerine 0 yazarsak 0 eşittir a çarpı 0 yazarsam r kare artı r eşittir 0. Buradan r parantezini alırsam a çarpı r artı 1 eşittir 0. Buradan bir r'miz 0 ki olmaz. A çarpı r eşittir artı 1 eşittir 0 diyeyim. Buradan a eşittir eksi 1 bölü r. Dursun bakalım bu cebimizde.
Sonra başka ne var elimizde? Bir de şu var. F6'yı yazalım. F6 eşittir A çarpı 6 yazarsam 6 eksi R'nin karesi artı R eşittir eksi 6. Kırmızı ile devam ediyorum. A'nın yerine eksi 1 bölü R yazıyorum. Eksi 1 bölü R çarpı 6 eksi R'nin karesini 36 eksi 12 R artı R kare artı R eşittir eksi 6 şeklinde yazdım. Dağıtırsam eksi 36 bölü R artı 12 eksi R artı R eşittir eksi 6. Bunlar gitti bakın güzelce. 18 burası. 18 eşittir 36 bölü R. R buradan 2 olarak ne yapılır? Bulunur. Şimdi R2 ise 2 yazarsak A'da ne olur? Eksi 1 bölü 2 olur. Yeşille yazayım onu. Şurada yerine yazacağız arkadaşlar. Bakın şurada. Tam şurada yazayım hatta. Fx eşittir A ne? Eksi 1 bölü 2 çarpı R ne? 2. X eksi 2'nin karesi R ne? 2. Bize f eksi 2'yi soruyor. Yazalım yerine f eksi 2'yi. F eksi 2 eşittir eksi 1 bölü 2 çarpı eksi 2 eksi 2 4 16 artı 2. Buradan şununla şu gider 8. Eksi 8 artı 2 eksi 6 olarak ne yapılır? Bulunur. Yani doğru cevabımız şöyle hemen C seçeneği olarak ne yapılır? Bulunur diyoruz. Aşağıda fx eşittir eksi x kare artı 2x artı c fonksiyonu grafiği verilmiştir. Şimdi şu noktaya bakarsak arkadaşlar burası eksi 1'e 0 noktası değil mi? O zaman bu denklemi sağlar. F eksi 1 eşittir 0 olacak. Eksi 1 yazalım. Eksi 1'in karesi 1. Önünde eksi var. Eksi 1. Eksi 2 artı c eşittir 0'dan c buradan neymiş? 3'müş. Yani fx fonksiyonumuz artık ne oldu? Eksi x kare artı 2x artı 3. Bize diyor ki tepe noktasının koordinatları toplamı, yani TRK'yı bul diyor bize. R artı ise R artı K nedir diyor. Tamam. R neydi ki? Eksi B bölü 2A. Buradan ne olur? Eksi 2 bölü eksi 2'den 1 olur. R1 F TRK'nın 1'e K. F1'i bulalım. F1 eşittir K'ydı. 1 yazarsak yerine 1 yazarsak ne olur? 4 olur. O zaman tepe noktası 1'e 4 olur. 1 artı 4 doğru cevabımız ne olur? 5 olur. Yani B doğru seçenek.